Selamun aleyküm beyler. Ay maşallah. Akşam süper bir canlı yayın sizi bekliyor. Valla yağmur var, çok fazla kuş çıkartmadım. Bak avarem bile var. Gel lan. İstanbul. Geliyor. Allah veriyor bana. Evet beyler. Akşam benim oğlumun niye flütü yok demeyeceksiniz. Herkese flüt vereceğiz akşam. Dedik ki çok kavga çıkıyor dedik Üsküp mangosu için. Dedim iyisini bulurum ben. İyisini de bulurum. Güzelini de bulurum. Yakışıklısını da bulurum. Balon geldi, Maltazer geldi, balon geldi. on bir adet mısırı çıkartacağım, Rostov çıkartacağım, şov çıkartacağım. Çok fazla içeriye girmeyeceğim. Hemen hızlı bir şekilde buraları da göstereceğim. Lahorlarımız var. Ee, posta çıkacak, alacak tarzı postalarımız, boğmalarımız çıkacak, platin postalarımız çıkacak. Ne ararsanız var. Aşağıda bir sürü kuş var. Onları da çekeceğim. Pakistan çıkacak. Trakya çıkacak. Çıkacak da çıkacak. Kırlangıç çıkacak. Pal kırlangıçlar. Şekeri kırlangıçlar. Poskiler çıkacak. Poski göstereceğim. Kırlangıçlar bakın şu. Şekeri kırlangıçlar. Bunlardan on bir on iki tane adet çıkartacağım. Pakistan yüksek uçucu çıkartacağım. Boğma çıkartacağım. Long çıkacak. Alman mis çıkacak. Her şey çıkacak Allah'ın izniyle. Bak şimdi yan tarafa geçelim hemen. Kısa bir şekilde. Bunlara da banyolarını manyolarını verdim. Bakın daha yeni banyodan çıkmış sırılsıklam. Ben seviyorum hayvanlar yıkansın. Gerdanlılar çıkacak. Burada da var. Şovlara bakın abi. Beyaz şov Amerikan Giganlar çıkacak. Bakın. Amerikan Giganlar çıkacak. Karamacar çıkacak. Özbek çıkacak. Civciv çıkacak. Kuş çıkacak. Akşam beklerseniz her şey çıkacak. Akşam saat yirmi bir otuzda sekiz otuzda pardon sekiz otuzda canlıdayız abiler. Aşağıda da kuşlar var. Onları da çekeceğim. Bekleyin. Böyle, böyle güzel bir takımımız da var. Erkekte biraz trafik var. Trafik Ranger çok oynuyormuş. Böyle bir takımda çıkacak, bilginiz olsun. Abi sarı Macar çıkacak. Bakın bir poskiler çıkartacağız. Ay maşallah. Kafa gaga yok. Biliyor musunuz? Ay maşallah. Gagaya bak, yok. Macarlarımız nasıl? Aa, çağşırlimiz de var. Yok yok abiler. Bunlar da çıkacak abiler. Kafada biraz trafik olan hayvan. Long çıkacak. İyi long. Şunun karşılığı nerede ya? Ha, o da burada bak.
Her şey çıkacak Allah'ın izniyle. Yok yok abiler. İyi tip çıkacak. İki tane çok üst düzey tip var. Nerede onun eşi? Heh, bak orada. Geldi aslan. Ha. Hatta bakalım manitanın yanına. Yok yok abiler. Macar'ın da iyisi çıkacak. Her şeyin iyisi çıkacak. Şunlar da çıkacak bir takımda, bak bunlardan yine geldi. Hazır eş hazır ensede. Akşam sekiz otuzda herkesi bekliyorum abi.